Evet, kırmızı reishi mantarını ve faydalarını Yeditepe Üniversitesi Fitoterapi ve Farmakognozi Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Erdem Yeşilada ile konuşacağız. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar.
Ancak sohbetimize geçmeden önce izleyicilerimize küçük bir hatırlatmada bulunalım. Sevgili izleyiciler, konuyla ilgili sormak istediklerinizi saglik@tgrthaber.com.tr adresinden bizlere ulaştırabilirsiniz diyelim ve sohbetimize başlayalım hocam. Öncelikle soralım, kanser ve şeker hastalığında kullanılan kırmızı reishi mantarı hakkında detaylı bir bilgi almak. Kırmızı reishi mantarı hakkında detaylı bir bilgi almak isteriz sizden.
Tabii. Şimdi mantarlar tabii her mantar değil. Bu bizim yediğimiz mantarlardan çok farklı. Özellikle Uzak Doğu, yani Çin, Japonya gibi ülkelerin tedavi sistemleri bizimkilerden çok daha farklı. Ve 5000 yıllık Çin tıp sistemi bir geçmişe sahip. Bazı mantar türlerinin işte bunların arasında kırmızı reishi var, lentinuslar var, cordycepsler var Latince isimleriyle. Bunların bağışıklık sistemi üzerinde etkili olduğunu biliyorlar eskilerden beri ve yapılan çalışmalar da son dönemde tabii yöntemlerin, araştırma yöntemlerin gelişmesiyle ortaya çıkan sonuçlar da bu binlerce yıllık kullanımı destekliyor. Tabii de bahsettiğim diğer mantarlardan farklı olarak, yani Lentinus veya Cordyceps'lerden farklı olarak bu bitkinin de Latince adı Ganoderma lucidum'dur. Bilimsel adı. Evet. Biz öyle kullanırız. Reishi mantarının özelliği içerisinde diğerlerinden farklı olarak hem polisakkarit içeriği var ki bu bağışıklık sistemini güçlendiren bir yapı. Beta-glukan yapısındaki bazı ürünler bu tip etki ettiğini, bağışıklık sistemi üzerinde önemli etkileri olduğunu biliyoruz. İlaveten bir de ganoderik asit denen bir triterpen yapısı var. Dolayısıyla reishi mantarını diğerlerinin daha önüne geçiren husus ise hem bu ganoderik asit hem polisakkarit içeriği nedeniyle hem bağışıklık sistemini destekliyor hem de bazı kanserler üzerinde etkili olabilecek doğrudan bir etkiye sahip, yani kemoterapötik bir etkiye sahip olabiliyor. Dolayısıyla kombine bir bitki etki.
Özellikle kanser hastalığından bahsederken bağışıklık sisteminin ne kadar önemli olduğu üzerinde duracak olursak, bu mantarın da bağışıklık sistemini güçlendirici bir etkisi olması herhalde önemli bir faktör olacak, değil mi?
Tabii yani kemoterapilerde genellikle hastaların yakındığı durum bağışıklık sisteminin baskılanması nedir? İlaçların etkisi sonucu, baskılanması sonucu ortaya çıkan rahatsızlıklar. Dolayısıyla bu dönem içerisinde eğer hastalar bağışıklık sistemi De desteklenirse hastalığın direnci daha da artacaktır. Daha iyi olumlu sonuçlar alınabilecektir. Tabii maalesef bu konuda düşünceler tartışmalı olabiliyor. Yani bazı uzmanlar da diyor ki bu tedavi süresince eğer bu tip ilaçları, bağışıklık sistemi ilaçları kullanılırsa işte olumsuz etki eder. Benim edindiğim sonuçlar bu şekilde değil. Yani 2 yıl önce Çin'e gitmiştik. Çin'de Tıp Üniversitesi Urumçi'de var. 13 bin öğrencisi olan bir kurum. Ve rektör yardımcısı onkologtu. Bu durumu kendileriyle de tartıştım. Dedi biz başarıyla kemoterapiyle birlikte modern Çin tıbbı bu hastanesi uzmanı kemoterapiyle birlikte başarıyla bağışıklık sistemi üzerinde de etkili olan ajanları uyguluyoruz ve başarılı sonuç alıyoruz. Nitekim son zamanlardaki bazı yayınlarda kemoterapiye başlamadan önce hastanın bazı bağışıklık sistemi veya antioksidanlar bakımından belirli bir süre ilaçlanması suretiyle tedaviye hazırlandığında kemoterapinin yan etkilerinin çok daha düşük olduğu çeşitli ajanlarla, bu sadece reishi ile değil, ortaya konmuş. Bu nedenle bu konuda tabii daha bilimsel sonuçlara ihtiyacımız var ama deneyimler bu şekilde göstermiyor, yararlı olacağını gösteriyor bilimsel deneyim.
Şimdi mevcut sonuçlar, en azından elimizde olan veriler yararlı olabileceği yönünde bulgular sunarken özellikle bazı hekimlerin az önce belirttiğiniz gibi çok da sıcak yaklaşmamasını neye bağlamak gerekiyor?
Evet.
Biraz alternatif tıp olarak görmek mi? Alternatif tıpa karşı biraz mesafeli bakış açısı mı?
Çok doğru tespit ettiniz. Yani tabii alternatif tıp demiyoruz biz. Ben mesleğim olarak bu konuda 38 yıllık deneyimim var. Tamamlayıcı tıp terimini. Ben hiçbir zaman sadece bir ot kökle tedavi edin diye bir şeyde hiçbir zaman bulunmam. Bir bilim adamıyım her şeyden önce. Ben kendi üzerimde de uyguladığım tedavi sıralaması bundan 3000 yıl önce sağlık tanrısı diye isimlendirilen Esklepios'un dizinleriyle özdeştir. Yani önce söz demiş o zaman. Yani önce psikoterapi, sonra bitki demiş, fitoterapi, daha sonra bıçak demiş, yani ameliyat.
Evet.
Ve bunun modern uygulaması kanımca önce yine söz, sonra fitoterapi, sonra kemoterapi, sonra bıçak olmalıdır. Yani tutup bir mide bulantısı için en basitinden aldığımızda hemencecik bulantı kesici ilaç almak yerine bir nane limon kaynatmak, onunla geçmiyorsa o zaman tedbirlerini almak, yoksa bilmem başka daha komplike iş vardır, o zaman da ameliyat olmak gerekebilir ama sıralamayı, yani baştan en ağır ya baştan ameliyat, senin miden bulanıyor, ameliyat edelim mideyi çıkaralım <laughs> denen bir yaklaşım olmaması gerekir. Doğru yaklaşım benim kanımca bu olmalı, bilimsel yaklaşım. O yüzden mesafeli davranmamaları gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bilimsel, özellikle son 20 yılda bilimsel bulgular o kadar çok arttı ki bu konuda onu takip etmek gerekiyor.
Hocam peki reishi mantarı Türkiye'de yetişiyor mu ve yetişme koşullarının kalitesi açısından nasıl bir önemi var? Biraz onun üzerinde duralım isterseniz.
Tabii doğal olarak yok. Dediğim gibi uzak doğu bitkileri, mantarları bunlar. Zaten hani normal yenen mantardan farklı bir mantar. Bunu normalde bunu oturup hani mantar yemek, sote yapıp filan yemeniz mümkün değil. Bunlar ağaçlarda yetişen, çürük ağaçlarda, ağaç odun şeyinden besinini alarak yetişen. Dolayısıyla tabii mantarlar asalak bitkilerdir. Yani kendi fotosentezini yapmaz. Özür dilerim. Dolayısıyla bunlara ne verirseniz onu alırsınız. Siz yeterli koşulları sağladığınızda, yani yeterli besin maddelerini sağladığınızda bunu her yerde yetiştirebilirsiniz. Doğrudan zaten fotosentez yapmadığı için güneşte olması da gerekmiyor. Laboratuvar koşullarında da özel yerlerde de yetiştirebilirsiniz. Verdiğiniz besinlere bağlı olarak içeriği ona göre ayarlanacak. Bunun da asgari koşulları belirlenmiştir zaten. Bu şekilde yetiştirmek mümkün. Yani Çin'de veya Japonya'da yetişenle Türkiye'de yetişeni ben çok daha olumlu karşılayabilirim. Çünkü dünya literatüründe özellikle Çin ilaçları ile ilgili olumsuz, böyle Türkiye bazen bizim de başımıza gelmişti, yani Türkiye'de de gelmiştir, olumsuz kayıtlar var. Çünkü içerisine sentetik madde konuyor filan. Dolayısıyla bu konudaki güvenilirlik bence en önemlisi. Türkiye'de yetişmesi daha önemli tabii.
Hocam bazı özellikle tabii bu farklı bir konu ama bitkilerin ve destekleyici işte Maddelerin kapsüller halinde alındığını da görüyoruz. Özellikle reishi mantarı konusunda işte bunun tablete dönüştürülmüş bu gibi versiyonlar da var. Çünkü bu konuda öyle bir şey söylemek doğru olur mu? Erişebilmek adına özellikle tabii bir uzmana başvurmak bu konuda en doğrusu ama bu konuda erişim nasıl sağlanabilir?
Yani tabii şimdi burada değişik şekillerde halka sunulabilir bunlar. Nedir? Çay şeklinde sunulabiliyor. İşte sıvı şeklinde sunulabiliyor. Kapsül şeklinde sunulabiliyor. Tabii sunulurken bundan ne derece yararlanabileceğiniz de önemli. Şimdi mesela çay şeklinde olduğunda etkili madde polisakkarit olduğu için belirli bir şekilde demlemeniz, kaynatmanız gerekiyor. Belirli bir süreç içerisinde. Yani tutup bir işte bitkiyi sıcak su alıp içerisine bitkiyi koymakla buradaki polisakkarit bileşenlerinin geçmesi beklenmemeli yeterince. O nedenle sıvı formu varsa, yani sıvı formunun kullanılması daha uygun olabilir. Yani belli bir şeyde sıvı formunu kullan, hazır çünkü. Tabii orada da dikkatli olunması gerekiyor. Kullanılan kaliteye dikkatli olunması gerekiyor. Çünkü sıvı formu da steril şartlarda işlenmediyse sıvı formu içerisinde mikroorganizma üremesi söz konusu olabilir. Bu bakımdan güvenilirlik ilaç olarak en önemli üzerinde durduğumuz konudur bizim.
Hı hı. Bir yaş sınırı var mı peki kullanım konusunda?
Hayır, ama biz tabii bilmem çok ufak çocuklarda kullanılmasından, çünkü bu konudaki çalışmalar, yani bilimsel etkinliğini ortaya koyan çalışmalar gerek deneysel, gerekse de deney hayvanları üzerinde yapılan çalışmalara dayanıyor. Ufak gruplar üzerinde yürütülmüş çalışmalar yok tabii. Ufak kişiler, yani çocuklar üzerinde. O nedenle yani 10 yaşın üzerinde kullanılmasının daha uygun olacağını, bu da benim kendi düşüncem, yeterli yani kanıt bulunmadığı için bunu söylüyorum. Yani tamamıyla doğaçlama, herhangi bir bilimsel kanıta dayanarak değil de hani çünkü gerek hamileler gerekse de ufak çocuklar daima tıp, eczacılık bünyesinde koruma altındadır. Evet. Bu gruplarda hep ya kullanmamak, mümkünse ilaç kullanmamak ya da kullanılacaksa da çok dikkatli olmak koşulu her zaman hakimdir. Bu gruplar korumalı gruplardır çünkü.
Şimdi hocam genelde özellikle tabii kanser gibi bir hastalıktan bahsederken çare bulmak adına özellikle hastaların başvurduğu birçok yöntem oluyor.
Hı hı.
İlaç tedavisi devam ediyor, kontroller devam ediyor. Bu noktada bahsettiğimiz kırmızı reishi mantarı. Şimdi genelde kulaktan kulağa yayılan bir şey vardır aslında ülkemizde. Herkes belki kullanmak ister, herkes belki ne ölçüde kullandığını bilmeden bir avantajı dezavantaja da dönüştürebiliyor bazı noktalarda. Özellikle buradan izleyicilere bunun bir kere daha altını çizerek rastgele aslında kullanılmayacak bir şey olduğunu, mutlaka bir uzmana başvurmamız gerektiğini bir kere daha aktarabilmek doğru olacaktır herhalde.
Tabii şimdi benim tedavi anlayışımda, kendi üzerimde uyguladığım tedavi anlayışında ben bağışıklık sistemine çok önem veririm. Çünkü eğer kendimizi iyi korursak o zaman antibiyotik falan gibi kullanmaya gerek kalmaz. Ben uzun süredir antibiyotik kullanmamışımdır. Çünkü belirli süreçlerde bağışıklık sistemini destekleyecek ürünler kullanırım. Bunlar da bize bitkiler alemi sunuyorlar.
Burayı biraz açalım.
Tabii.
Özellikle sizin gibi bir uzmandan bunları duymak önemlidir. Ne gibi hususlar dikkate alınmalı? Özellikle bağışıklık sistemini güçlendirirken yeme içme alışkanlıklarımızın, sizin de biraz önce bahsettiğiniz gibi bitkiler aleminden ne yönde ve dozunda faydalanmak gerekiyor?
Şimdi bizim bağışıklık sistemiyle ilgili alacağımız kaynaklar öncelikle tabii yediğimiz içtiğimiz. Fakat günümüzde kim sağlıklı beslenebiliyor, değil mi?
Evet.
Yani herkes ya bu hızlı ayakta yeme alışkanlığı veyahut işte trafik malum, işte eve gidiyor, öyle geçiştiriyor, oradan kebap mebap filan derken sağlıklı beslenemiyor. Dolayısıyla günümüzde hani en iyisi beslenmektir, sağlıklı beslenmektir ama bunu ne derece gerçekleştirebiliyoruz? Bu varsayımdan hareketle ben özellikle işte mevsim dönemleri dönümlerinde, yani Eylül-Ekim döneminde, bir de bahar döneminde, yani Şubat, Mart, Nisan gibi dönemlerde bu tip bağışıklık sistemini destekleyecek ürünlerin özellikle en az 2 aylık bir dönemde kullanılmasını sürekli. Çünkü bağışıklık sistemiyle ilgili ilaçlar, şimdi başım ağrıyor, bir tane diyelim aspirin aldım geçti. Böyle değil. Bunların etkisini göstermesi için en az 15-20 gün geçmesi gerekir ki ortalama ben bunu 2 ay gibi bir dönem için düşünüyorum. Ve bu şekilde vücudun kendi staminasını, kendi kuvvetini desteklemek gerektiğini düşünüyorum. Şimdi mesela insanlarda şu an bahar yorgunluğu falan olabiliyor. Yine bağışıklık sistemini destekleyecek kırmızı reishi gibi bu tip ürünlerin kullanılması tabii Belirli bir dönem içerisinde yararlı olacak. Yani bunu bir kanser ilacı olarak düşünmemek gerekiyor. Sadece bağışıklık sistemini destekleyecek bir ilaç olarak. Tabii ben bütün bitkisel de olsa ilaçların sürekli olarak çok miktarda, yani ne kadar çok yersem o kadar iyi gelir diye bir şey kesinlikle söz konusu değil. Her bir şeyin zararı vardır. Suyu da 10 litre su içerseniz ne olacağı belli olmaz. Ölebilir insanlar. Dolayısıyla her bir şeyin sınırında belirli sürelerle kullanmak, kür şeklinde yapmak. Benim kavramımda tedavi bir satranç oyunudur. Karşımızda kim var rakip olarak? Azrail. Ona göre taşlarımızı, piyonlarımızı, her bir şeyi iyi kullanmamız lazım. Bu taşlar nelerdir? İlaçlardır. Bunları doğru hamleler yaparak sonunda hep yenileceğiz. Bundan şey yok. Ama mümkün olduğu kadar oyunu uzatmak. Hani biliyorsunuz Binbir Gece masallarının çıkışı da o şekildedir. Her gün birlikte olduğu birini öldürüyormuş. İşte sultanı her gün bir masalla avutarak bu şekilde kendisi kraliçe olmuş. Yani onun gibi bir şey. Biz de bu tip önlemlerle
Kendimizi bir süre avutmuş olacağız galiba, değil mi?
edeceğiz. Evet.
Hocam şimdi son olarak vaktimizin de daraldığını aktarıyor arkadaşlarımız. Şimdi biraz önce de siz aslında sizin bakış açınızdan tedavi sürecini aktardınız. Önce sözdür dediniz, ardından işte gerekli adımları sıraladınız.
Hı hı. Bitki. Hı hı.
Şimdi geleneğimizden gelen de aslında bazı alışkanlıklarımız var Türk toplumu olarak. Örneğin siz de bahsettiğiniz bir midemiz bulandığında nane limon, bir grip olduğumuzda ıhlamur içeriz. Ama özellikle şu son zamanlarda doğru yanlış özellikle bitkilerle ilgili verilen o kadar çok bilgi var ki artık bir bilgi kirliliği içinde herkes bir şeye kapılmış gidiyor vaziyette.
Tabii, maalesef.
Bu noktada biraz önce bahsettiniz ama doğru dozunda kullanmak gerektiği noktasında bir kere daha aktarır mısınız? Her bitkinin herkes için, her hastalık için aslında uygun olmadığını ve ne dozlarda alınması gerektiğini.
Tabii. Şimdi bir kere mesela bir ağrı kesiciyi birisi alır, memnun. Aynısını ötekine verdiğinizde aynı etkiyi almazsınız. Hiç etki etmez der. Bana falanca ilaç hiç etki etmiyor der. Bu işte kişilerin vücutlarındaki enzim yapılarındandır. Yani o maddeyi kullanamıyor vücut. Kullanamadığı için de etkili olmuyor demektir. Bu bütün bitkiler için de söz konusu, ilaçlar için de söz konusu, her bir şey için söz konusu. Yani bizim bir kalıtımsal mirasımız var ve bu kalıtımsal mirasımız da ilaçtan yararlanıp yararlanmamak, zayıf veya şişman olmak, uzun yaşamak, kısa gitmek, kalp krizinden gitmek, şeker hastası olmak bir yığın faktör var bunun içerisinde. Dolayısıyla bir kere insanın kendisini tanıması önemli. İnsan kendisini tanıdıkça uygun tedavileri uygulayabilecektir. Bu önemli. Yani kendini tamamıyla birisinin şeyi altında onun vereceği standart tedaviler dışında kendini bilmeli. Bana şunlar iyi gelecek. Yani şu an bilinen veriler nedir? Beslenmemiz çok önemli bir etken. Sağlıklı, dengeli beslenmek. Başka bir etken nedir? Egzersiz yapmak önemli bir etken. Bunlar kendimize bakmamız, kendimize saygımız için gerekli olan şeyler. Dediğim gibi işte belirli dönemlerde bağışıklık sistemini destekleyecek veyahut işte mesela antioksidanlar günümüzün önemli bir kavramı ama antioksidan kavramı o kadar abartılmış durumda ki. Yani insanlar artık antioksidan yarıştırıyor. En büyük antioksidan benimki, işte şeyden şu kadar fazla, o bundan fazla, E vitaminden fazla. Bu son derece saçma bir şey.
Evet, evet.
Herkesin onun yararlanıp yararlanmayacağı farklıdır. Yaptığınız deneysel çalışmalarla bulduğunuz antioksidan etkinin hiçbir önemi yok.
Evet.
Çünkü vücuda girdiğinde ne derece emilip etkisini nerede ne şekilde gösterdiği önemlidir.
Evet.
Bunun deneysel olarak, klinik olarak bulunmuş, tespit edilmiş olması gerekir. O yüzden her denene, herkesin dediğine inanmayın. Bilimsel göğe bakış açısı çok farklıdır.
Evet.
Bakıyorsanız da, her dediğine inanıyorsanız da onu 3 dakika kaynatayım, basura bunu 5 dakika kaynatayım, beyne iyi gelir diyorsanız da tercih sizin.
Evet. Hocam aslında süremiz doldu ama bir izleyici sorusu olarak hastalığın ismini yanlış ifade ediyor olabilirim. Bronşektazi hastalığı kullanılabilir mi diye bir izleyicimizin sorusu var. Ya da her hastalıkta kullanabilir mi? İşte aynı yere geldik ama.
Yani tabii çok spesifik bir durum, o konuda yeterli bilgi veremeyeceğim. Yani ne derece iyi gelebilir çünkü bağışıklık sistemiyle ilgili iyi gelebilir ama bana bir mesaj atarsa o kişi E Yeşilada Yeditepe Edu.tr kendisine kaynaklara bakıp bir bilim adamı olarak benim kafadan bir şey söylemem doğru olmaz.
Evet. Doğru olmaz.
Bilimsel şeylere bakıp öyle cevap vermem daha doğru olacaktır.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Değerli görüşlerinizi aktardınız.
Rica ederim. Rica ederim. İyi yayınlar.
Kolaylıklar diliyoruz.